Arkadaşlar, bugün yine devam ediyoruz. Biraz şu ana ekran gözüksün diye hızlı giriş yapmak zorunda kaldım. Bugün adını unuttuğum bir şey oynuyorum. Oyunda kan olabilir yine. Tabii olup olmamasına bağlı yaş kısıtlaması koyacağım. Mesela o zombi şeyi yaş kısıtlaması koydum. 18 yaş ve üstü. Bu ne? Ne duraksatacağız? Bu arada oyunda kan varsa, direkt kana karşı şeyiniz varsa, ilk kan çıktığını gördüğünüz an tamam, kan yokmuş, sıkıntı yok. Böyle abimiz var, dombili, göbeği açık. Av tüfeğimiz var. Bu arada o seslerden de neyse işte iğrendiğiniz bir şey olursa çıkın. Headshot daha fazla vuruyor. Evet, oyunu ben de bilmiyorum. Bu arada karneler nasıl? Direkt sorduğumdan diyorum. Benim takdir. En düşük 96. Hava atmak gibi olmasın bu arada. Bu arada hava atma amacıyla söylemiyorum bunu. Yani söylüyorum gerçek olanı. İyi tamam, sürüklerim, canavarların üstüne bırakırım. Bu arada bu yeni gelmiş. Üf. Öl be. Bu ne Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne? Timsah yavaştır, çabuk ölür ve az hasar verir. Ama deli gibi ısırır. Dinamit. Şu an sadece timsah ve şey var. Tamam, sıkıntı yok. Timsah ve dinamitin şeyi var arkadaşlar. Bakayım, tamam. Bakalım silahlar. Pompalı. Oo. Allah, böcek. Böcekler bastı. Dur, kalsın böyle. Öf, boş verin ya. Ha, daha ilerlememiz lazım yani. Çok oyunculu mu? Ben bu oyunda iyiyim. Eskiden oynardım. Çok oyunculu. O yaşlı bir dedemiz var. Ne çıkıyor içinden? Of. Yaşlı dedemize benzeyen. Kuşları vur. Bir taştaki kuş olursa. Çok oyunculu değil bence bu.
Beraber atacağım. Biriktiriyorum bilerek. Çok ters köşe oldum yalnız. Tamam. Çok basitti ya. Yani o testlere bakalım. Lucky Lion mu? Şanslı aslan. Karşıdaki Amerikanmış. Biz de yakında Türk olduğumuzu belli ederiz artık. Ne geliyor? Hala kuşlar. Attım. Direkt attım yani. Adam büyük ihtimal çok ters köşe oldu. Bakın arkadaşlar, o kokarca şeyinden atacağım birazdan. Bakın en son bir anda bir sürü hepsini atacağım. Şimdi 3 tane o gaz maskeli şeyden atacağım. Gaz maskeli şey diyorum çünkü yani isim bulamadım. Hatta şimdi bir dakika ama tam 3. Arkadan bir de timsah yolladık. Oy! Ezbit bu arada. Ezbit. Ayarlardan bir şey yapacağım. Tam bir Türkçe. Ülke Birleşik Arap Emirlikleri ne alaka? Türkiye bulana kadar o zaman devam. Türkiye'yi buldum. İsrail çıktı. Adını bilmediğim bir sürü ülke çıktı. Aşırı uzundu. Türkiye. Oh be. Bu ne? <laughs> Bu ne be? <coughs> Tamam. Şimdi biraz oyunda ilerleyelim. Artık ne zaman zorlu şeyler gelecek? Zorlayın beni. Ha arkadaşlar, bu arada Sonic 3 nasıl geçti? Yani bugün Sonic Kirpi Sonic 3 filmi vardı. Tabii bir Sonic hayranı olarak gittim mi gittim. Öldü bu. Gözüne dokunacağım, yok. Çoklu öldürme çarpı 2. Aa, oluyor mu öyle? O zaman şöyle yapayım ben. Şimdi çat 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 çat. Arkadaşlar bu dayı oyun değil. Aa! Ördek vardı. Bu ne? Sikke bu arada eskiden olan. Yavaştır ama ısırabilir. Dinamitten gerçekten ama gerçekten nefret eder. Büyük ihtimal bu kandırmacı arkadaşlar. Bakın dinamit atacağım. Büyük ihtimal hiçbir şey olmayacak. Dur. Nasıl? Direkt ölüyormuş bu. Kaplumbağayı hızlandırma. Kaplumbağa tavşan hikayesinde tavşan yoruluyordu. Başka bir şeyde kaplumbağaya roket takıyorlardı. Başka bir yerde. Niye ölmüyor bunlar? Zorlayın beni de gerçekten zorladı artık. Yeter. Ben buna izin verir miyim? Çerez easy. Oyunun ismine bakarım şimdi. Ne ara tamamlandı? Bu oyunun videosu geliyor mu? Az önceki oyun vardı ya, bu değil. Bunda önce gösterilen. O oyunun videosu gelir. Gelir mi gelir. Bu değildi ama. Neyse o zaman oyunun ismine bakalım. Swamp Attack. Bismillah. Bir dakika, bir şey oldu. Neyse, camın yanına uzak durayım. Bakın oyun bu. Neyse. Hadi görüşürüz.